Sönmez Arıcılık YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Arılığımıza geldik Çakıllı'ya. Değerli başkanımız Nevzat Çiftçi'ye teşekkür ederiz. Arılığımıza geldiğimizde şurada bir köpek ölmüş. Bayağı büyük bir köpek. Ve aradık. Hemen belediye başkanını aradı. Kepçesini gönderdi. Ve gömüyorlar şuraya. Allah bin kere razı olsun. Yani hiç insanın şey arkadaşlar. Oraya kuyusunu açıp gömüyor. Çoban da koyunları otlatıyor burada. Arılığımız burada. En azından sağa sola hastalık yayılmasını önlemiş olur bu şekilde. Biz de arılarımıza bakmaya başladık. Buradaki buğdayı da biçmişler. Koyunlar otluyor işte artık gördüğünüz gibi. Eşimle birlikte geldik arılığımıza. Beraber bakıyoruz. Bu da küçük bir oğlumuzdu değerli arkadaşlar. Şimdi baktık eşimle birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6 çerçeveye aşağı yukarı gelmiş. Çerçeve ilave edeceğiz çünkü hepsi yavrulu. Ayçiçekler de açmış, yavaş yavaş bal gelmeye başlamış. Şöyle çerçeve verelim önce. Bundan bazıları kurt yürümüş, onları bir alalım. En azından çerçevemizi değerlendirmiş olalım. Arıyı yormayalım. Arı bunu temizler aslında da. Amaç arıyı yormayalım. Evet. Şimdi çek Songül Hanım yakından. Bakın arının ne kadar kuvvetli olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Maşallah. İnanın bir avuç oğul. Bakın ne hale geldi. Bunu kapatabiliriz. Sen kamerayı kapat. Şöyle bir kamera. Bizim demiri de gittik bir yerlerde unuttuk.
Allah razı olsun. Görüyorsun belediye başkanı gibi hemen gönderdi. İnanın gerçekten arayalı. Yani 10 dakika olmadı değerli arkadaşlar arayalı. Geldi hemen gönderdi kepçeyi, gömdürdü oraya. Hem hayvanlara hastalık geçmesini, çevreye hastalık yayılmasını, belki de hayvan kuduz yani bilemezsin neden öldüğünü. En azından onu hallettirmiş oldu. Allah bin kere razı olsun. Ne zaman işimiz düşse hemen arıyoruz. Gerçekten işimizi hallettiriyor. Demek ki her yerde bir tanıdığın olacak. İnşallah giderken kepçe bizim arabayı vurmaz sonra hanım. Bak, çek. Şöyle bir üfleteyim önce. Nerede bizim körüğümüz orada? Bu da değerli arkadaşlar oğlumuzdu. Bunda çok ana vardı. Siz söyleyeyim. Birkaç anayı aldım, başka arılara vermiştim. Kabul ettirdim. Ama bunda da 3 tane ana bıraktım. Siz söyleyin. Anaların hepsini öldürmüş. Yeniden ana yaptırdık buna. Bir bakacağız bakalım şimdi. Çok agresif bir arı. Çok saldırıyor. Şu kepçe arabaya vurmadan bir gitsin Allah'ın izniyle. Vallahi. Teşekkür ederim ustam, sağ ol. Getir sonra. Şu çerçeve olması lazım bizim verdiğimiz çerçeve. Bakalım ne yapmış. Bakacağız bakalım. Bu değilmiş. Bunu bırakalım. Bu olabilir. Aslında kalemle işaret koyacaksın. Evet, memeye dikmiş. Songül Hanım getir. Görüyorsun, alt kısımları çekersen meme dikmiş. Daha analar, ana çıkmış buradan bir tane, iki tane. Aa, ana çıkmış yani Songül. Bir bakacağız yani. Kaç tane ana da çıkmış. Burada yine bir sürü ana var.
Sen kamerayı bir kapat, bir bakalım şuna. Evet değerli meslektaşlarım. Bir bölme arımıza daha geldik. Daha bölmesi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. çerçeve gelmiş değerli arkadaşlar arı. Gayet 10 numara görüyorsunuz. Ben burada olmadığım için çerçeveyi tam tamamlayıp da veriyorum. Arı yavaş yavaş geliyor değerli arkadaşlar. Bakın gayet kalabalık. Yavaş yavaş ayçiçeğine şurup gelmeye başlamış. Gerçekten 10 numara olmuş değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. Çalışmaya devam ediyoruz. Biraz içimiz rahatladı. En azından arılara şurup gelmeye başlamış değerli arkadaşlar. Bu sevindirici bir haber. Yani çok mu güzel çalışıyorlar? Yok. Çok da iyi çalışmıyorlar ama en azından şurup gelmeye başlamış değerli arkadaşlar. Herhalde hava sıcak biraz, ondan çalışmıyorlar. Buğdayları da biçiyorlar bu arada. Biçer döver burada. Aa, bizim kayısı da olmuş bu arada. Bak daha yeni gördüm ta buradan. Ta buradan sararmış vallahi gördüm. Maşallah. Bugün Beyazköy'de topladık bayağı. Buradaki de olmuş. Bakın değerli arkadaşlar. Nasıl olmuş. Bunu oradan getirip diktim. Songül kayısı olmuş. Baksana gel. Evet. Biçer döver. Bizim arsanın yanına da girdi. Traktör burada bekliyor. Arabamız burada.
Değişik bir sistem ya. Bu samanı dışarı atıyor. Peşinden de samanı toplayacaklar herhalde. Baksana. Allah Allah. Balya yapıp bırakmıyor yani. Evet değerli arkadaşlar. Lavantaların arasını biçtik. Hatun'la beraber. Bakın nasıl oldu. Lavantalar nasıl meydana çıktı değerli arkadaşlar. Gerçekten çiçek gibi oldu, görüyorsunuz. Boş ot biçme makinesiyle biçiyorum. Hatun da eliyle söküyor. Misineyi kopardı. Takacağım, şurasını aldı. Bakın orası yaptığım yer, burası yapmadığım yer. Ne kadar pis. Ama arıların çok güzel çalışması vardı. Biraz ara vereyim. Önce bir arılarımızı çekelim. Arılar balı yakaladı değerli arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Bakın. Allah'ın izniyle. Çok güzel çalışıyorlar inşallah. Allah'ın izniyle. Ben bereket attım, oğlan zannettim. Gerçekten güzel çalışıyorlar. Gürültü koptu. Bu tarafa ayçiçekler açtı. Şimdi bu tarafa da gidiyor. Tabii ki bazıları yavru uçuruyor ama bal da geliyor, onu söyleyeyim size değerli arkadaşlar. Anlıyorum ben. Çok güzel çalışıyorlar gördüğünüz gibi. Ya buraya yakın ayçiçek tarlası yok değerli arkadaşlar. Ayçiçek biraz uzakta ama inanın arılar gidiyor. Çünkü ben açtım az önce. Telefon yanımda değildi, çekemedim.
Bayağı bir şurup gelmeye başlamış değerli arkadaşlar. Zaten şöyle şuradan havaya baktığınız zaman değerli arkadaşlar, şu bölgeden havaya baktığınız zaman anlıyorsunuz hep arılar buradan geliyor. Çünkü erkek tavlalar aşağıda, karşıda. Onlar hep bu bölgeden geliyor, çalışıyor. O yüzden şurup getirmeye başlamışlar Allah'ın izniyle. Bir de esmeye verse arı getirecek de. Arıya bugün böyle baktık değerli arkadaşlar. Kapıyla, terlikle geldik. Biraz soktu ama yapacak bir şey yok değerli arkadaşlar. Ne yapalım? Böyle geldik baktık. Hepsi çalışıyor maşallah. Biraz moralim yerine geldi değerli arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz. Pırıl pırıl yaptık Allah'ın izniyle. Elimize kolumuza sağlık. Bakın. Lavantalar ortaya çıktı pırıl pırıl. Buğdayları biçtiler değerli arkadaşlar. Etraf kupkuru oldu değil mi? Böyle giderse biz bu arıları cepten besleyeceğiz galiba, öyle gözüküyor. Çok da bir şey getirmiyorlar, onu söyleyeyim yani. Çok az bir şey geliyor. Ya bu kırlangıçlar arı yiyor mu bilmiyorum. Hep arının tepesine geziyor. Kırlangıçlar da arı yiyor galiba. Evet değerli arkadaşlar. Bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.